Evet arkadaşlar. Şöyle Meps'le 3 numara denemeler yapıyoruz. Deredeyiz. Dere çok pis biraz. Lan. Dere pis. Takıldı mı? Çıktı mı? Dere pis arkadaşlar. Niye diye sorarsanız yukarıda çöp tesisi var. Akşamları sabaha karşı dereye olan pisliği dereye akıtıyorlar. Ama hiç kimse bir şey yapamadı hala. Bak gördün mü bak. Ha burada balık burada. Ama öyle vurmuyor yani. Yavru balığa vuruyor orada. Yavru balığa, canlı yavru balığa daha iyi vuruyor. Orada vuruyor vuruyor duruyor. Arada az önce senin ayağın dibinde kayaların oradaydı. Evet arkadaşlar. Yapıştırdı. Evet. Dibime kadar geldi abi. Dibimde aldı onu bak. Büyük bir şey. Çıkması atlayacak çünkü. Balık yukarı doğru gidiyor. Şuradan alacağız hemen. Şuna bak, şuna bak. Biraz yorulsun bakalım ya. Çıkmazsa iyi bir şey. Büyük yani. Maşallah, maşallah.
Uf, bu ne lan? Güzel sağlam takılmış ya. Vallahi sağlam takılmış. Ganzanın üçü de ağzında. Evet arkadaşlar. Şöyle paşamız. Kanca sağlam takılmış. Orada yine var ha. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir paşa aldık. Şöyle. Malum kanca güzel takıldığı için biraz kanandı balık. Hemen bir su vurayım ona. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir paşa aldık. Durmuyor elimde. Bak bu nedir? Ay paşalar paşalar.
Evet. Şöyle. Çok güzel bir şey.